Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Sizlere Zeytinburnu'nda bulunan Reyhan Turhan Moda Evi ve Tesettürlü Gelinlik firmasından sesleniyoruz. Yanımızda da tasarımcımız Reyhan Turhan Hanım var. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar Reyhan Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Reyhan Turhan Zeytinburnu 58. Bulvar'da No 60'ta hizmet veriyor.
Evet.
Siz tesettürlü gelinlik moda evisiniz. Tamamen tek bir çizgide tesettürlü hanımlara çeşit çeşit tasarımlar sunarak hizmet veriyorsunuz. Onları konuşacağız.
Evet.
Ama öncesinde sizi tanıyalım. Sektöre nasıl girdiniz ve tabii ki Reyhan Turhan moda evini nasıl kurdunuz?
Sektörü aslında çıraklıktan başladım diyebilirim. 12 yaşımdan beri gelinlik işiyle uğraşıyorum. Tesettürlü gelinliği de aslında her tür gelinlik yapıyorum ama 2 senedir sadece tesettürlü çalışıyorum. Bunun öncesinde herkese hitap ediyordum. Müşterilerimin doğrultusunda aslında sadece tesettüre girmeye karar verdim.
Reyhan Hanım, biraz tercih sebeplerinizi konuşmak istiyorum. Evet, az önce söylediğiniz gibi çok büyük bir şeye öncülük ve liderlik ettiniz. Tek bir çizgi ve tek bir tarzda, yani tamamen tesettürlü gelinlik hizmeti anlayışını sergilemeye başladınız.
Evet.
Bunun dışında neden Reyhan Turhan Moda Evi diyeceğim?
Neden Reyhan Turhan Moda Evi? Ben kendimi şu açıdan çok şanslı görüyorum, müşterilerimi özellikle. Her aşamasını biliyorum. Yani gelinliğin dikim aşamasını, kesim aşamasını, tasarım aşamasını, her aşamasını takip edebildiğim için ya da bildiğim için, yaptığım için müşterilerimi çok iyi anlayıp onların en iyi şekilde olabilmeleri için doğru malzemeyi bulabiliyoruz birlikte. Provalarda doğru ya da yanlış onları göstererek karar verebiliyoruz. Bu anlamda onların beni tercih ettiğini düşünüyorum.
Evet, doğru tabii ki yönlendirmek de önemli.
Evet. Evet.
Kapıdan içeriye gelen gelin adayımız ne istediğini çoğu zaman bildiğini zannetse de bilemeyebiliyor.
Bilemeyebiliyor.
Siz nasıl onu yönlendiriyorsunuz?
Evet.
Yani çünkü onun vücut diline uygun gelinliği de ayarlamak lazım.
Evet. Şimdi sadece tesettürlü yaptığım için burada çok fazla alternatif görebiliyorlar aslında. Deneyerek, onların kendi istedikleri gelinliği deneyerek gösterdiğim zaman bu sana bu şekilde oluyor. Sen görebiliyorsun. Ama bence bu şekilde tercih edersen bir de kendi düşündüğüm tarzı, ona yakışabileceğini düşündüğüm tarzı giydirerek doğru olanı kendisini karar vermesini sağlıyorum aslında.
Evet, biraz da kaliteden bahsetmek istiyorum. İşçilik kadar o ürünün kalitesi, malzemesi de çok önemli. Kullandığınız aksesuarlar, artı danteller, taşlar, bunları nereden temin ediyoruz? Nelere dikkat ediyoruz kalite konusunda?
Kalite konusunda aslında Bir mağazaya gittiğim zaman önce modeli düşünerek karar veriyorum. Bir modele hangi malzeme yakışacaksa bunun fiyatı hiç önemli değil. Çok ucuz danteller de var ama o benim modelimi yansıtmayacaksa o danteli hiçbir şekilde kullanmam. Yani müşterime de fiyata hiçbir şekilde yansıtmadan istediğim danteli en güzel şekilde kullanıyorum.
2014'te en çok hangi modeller gitti? Onu da merak ediyorum. Çünkü tesettür modasında da az önce röportajdan önce artık sadeliğe dönüş başladı gibi bir ibare kullanmıştınız.
Evet.
Eskiden daha ağır danteller görüyorduk.
Evet. Evet.
Aşırı taşlar ve boncuklar görüyorduk.
Evet.
Sadeleşme var dediniz. Bundan sonra böyle mi olacak? Yani tarz nereye doğru gidiyor?
Şimdi tesettüre sadece yapmaya karar verdiğim zaman 2 sene öncesinde çok fazla gösteriş çok fazlaydı. İnsanlar çok farkında değildi. Yeni yeni böyle başlamıştı. O gösterişten sıkıldılar. Biraz daha sadeliğe gitmeye başladı. Tesettürlü gelinin sade de çok güzel olabileceğini aslında görmeye başladılar. Ve dantel daha fazla çalışmaya başladık artık. Taşlılar biraz daha demode olmaya başladı. Böyle.
Evet, peki biraz hedeflerinize değinelim. Yani Reyhan Turhan gerçekten de çekirdekten yetişme bugünlere geldi dediniz.
Evet, evet.
Çok da emek verdiniz.
Çok fazla.
Peki bundan sonra neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Bundan sonra aslında çok fazla her şehirde bir şube düşünmüyorum. Ben sadece müşteri memnuniyetine öncelik veriyorum. Müşterilerim memnun olsunlar. Çok fazla şube açıp da onların memnuniyetsiz olmasını pek istemiyorum, düşünmüyorum. Hani belki butik tarzı bozulmayacak.
Bu butik tarzınız bozulmasın diye.
Sadece belki İstanbul'da bir iki yerde daha hani şube olabilir. Ama hepsini kontrol edebilmem önemli. Yani her şehirde bir şubeyi kontrol edemem. Kalitemi düşüremem. O yüzden de çok fazla şube düşünmüyorum.
Reyhan Hanım, sezonumuz açıldı. Gelin adaylarımız telaşlı bir şekilde gelinlik bakmaya başladılar.
Evet.
Önceden randevu almaları gerekiyor mu? Size nasıl ulaşabilirler?
Önceden randevu almaları gerekiyor. Çünkü aniden gelen bir müşteriyle çok fazla ilgilenemeyebiliyoruz. Aynı anda birkaç müşteri birden gelebiliyor. Onlarla daha iyi ilgilenebilmem için öncelikle onların randevu almaları gerekiyor.
Öncesinden.
Çünkü birlikte oturacağız, modeli işte ben onu dinleyeceğim, nasıl model istiyor, bunları anlamam lazım, fikir vereceğim, deneyecek, karar verecek. Bunlar çok uzun bir süreç.
Randevu almak her zaman daha iyi.
Tabii ki daha rahat ediyoruz. Çünkü herkes genelde hafta sonları gelmek istiyor. Cumartesi günleri çok fazla gelen olduğu için de aynı anda birkaç kişiyle birden ilgilenemeyebiliyorum.
Reyhan Hanım, buradan son olarak izleyicilerimize ve tabii ki gelin adaylarımıza ne söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz mesaj nedir?
Gelin adaylarına söylemek istediğim son şey, gelinliğe karar verirken Kendilerine özel olarak dikilmiş bir gelinlik almaları ve kalitesine çok fazla dikkat etsinler. Çünkü ucuz ve çok şık görünen bir gelinlik düğünde tamamen hayal hüsranla bitmelerini sağlayabilir düğünlerinin.
Hüsranla bitebilir.
Çünkü yırtılabiliyor ya da sökülebiliyor, dökülebiliyor gelinlik düğün sırasında. O yüzden işçilik de çok önemli. Bunlara dikkat etsinler diyorum.
Değil mi? Yani çok şık görünebilir. Aa işte bu benim gelinliğim diyebilir belki ama kalitesinden dolayı son gün hayal kırıklığına da uğrayabilir.
Son gün, evet.
Kalite ikinci sırada fiyat, değil mi?
Uğrayabilir, evet. Fiyat ikinci sırada <laughs> kalması gerekiyor.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum sizlere Reyhan Hanım, verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Zeytinburnu'nda 58. Bulvar No 60'ta bulunan Reyhan Turhan Moda Evi ve Tesettürlü Gelinlik firmasından seslendik. Sizler de tesettürlü ama müthiş gelinlikler istiyorsanız bir kez olsun buraya uğrayın diyor, sözü merkez diyorlara bırakıyoruz.